Sütünü mü fazla koyduk?
Bir kaşık süt koydum, demek fazla oldu. Az bir şey. Bunu kaşık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kaşık süt. <laughs>
Olmaz.
Bir kaşık süt fazla oluyor. Hamza Tarkoçin. Malzemelerimizi sayar mısınız Hamza Bey?
Maya.
Ve süt.
Maya. Bir de bir yemek kaşığı süt. Hayır.
Nereye?
Ellerimize.
Yüzümüze tabii ki. Sonrasında el buna dönüştü demek isterdim. Fakat <laughs> elin gerçeği. <laughs> Şaka maka gerçek. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an bizi günün hangi saatinde izliyorsunuz bilmiyorum ama muhtemelen bu maskeye ihtiyaç duydunuz. Evet, hepinizin de bildiği gibi maya maskesi, mucizevi bir maske. Şimdi bu maskenin yapım aşamalarına geçeceğiz. Bu maske sırasında bize yardımcı olacak olan Derdiye Tankoba'ya şimdiden çok teşekkür ederiz. O zaman maskemizin yapımına geçebiliriz. Hamza Tarkoçin, malzemelerimizi sayar mısınız Hamza Bey?
Maya.
<laughs> Evet, başka? Ve süt.
Maya. Bir de bir yemek kaşığı süt.
Evet, bu ikisini karıştıracağız iyice, değil mi?
Evet.
Evet, teşekkür.
Maske yapacağız.
Yüzümüze mi?
Hayır.
Nereye?
Ellerimize.
Yüzümüze tabii ki. Evet, Derya Hanım, neler koydunuz?
Bir kaşık maya koydum.
Evet, başka?
Bir kaşık da süt koyacağım.
Evet.
Biraz böyle beklesin, şişsin. Ondan sonra karıştıracağız.
Evet, mayamızın sanırım sütünü mü fazla koyduk?
Olmaz.
Bir kaşık süt fazla oluyormuş.
Evet.
Yani biz de ama <laughs> ne yapalım, boşa gitmesin. Bunun elimize falan sürelim.
Bana ver.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonrasında maya maskesinden sonrasında el buna dönüştü demek isterdim. Fakat <laughs> elin gerçeği. Şaka maka gerçekten aslında iyi oldu da siz şu an kameradan ve açıdan fark edemiyorsunuz. Yaklaşık 10-15 dakika bekletebilirseniz 20 dakika kadar bekletiyorsunuz. Eller pambık gibi oluyor. Pambık eller. Nasıl lan o şarkı? Pambık. Pambık gibi.